Bu videomuz on birinci sınıflar için. Bu sene on bir olup on ikiye aday olan öğrencilerimiz için gelsin. Hocam ben on birinci sınıfım, ne yapacağım? Önümüzdeki yıla nasıl hazırlanacağım? İşte sınava bir yıldan biraz daha fazla süre var bizim için. Biz ne yapmalıyız diye soran on birinci sınıf öğrencilerimize gelsin bu videomuz. on birinci sınıflar yani on iki adaylarımız neler yapmalı, nelere dikkat ederlerse önümüzdeki yılı çok iyi geçirirler ve istedikleri üniversitelere yerleşirler. Burada temel birkaç tane durum var. on birinci sınıfa gelmeden önceye bir bakalım, ona göre de on birinci sınıfı değerlendirelim. Şimdi dokuz onuncu sınıf daha çok tabii T Y T ağırlıklı ya, o yıllarımız boş geçtiyse ne yapacağız? O yıllarımız dolu geçtiyse ne yapacağız? Bunları iki, temelde ikiye ayıracağım. Hani ona da ayırabiliriz ama e, videomuzun süresi buna yetmez. Temelde ikiye ayıracağım. Hocam ben dokuz onu iyi geçirdim. Şu anda on birim, on bir de fena gitmiyor. Ben nasıl devam etmeliyim? Bir de dokuz on çok iyi geçmedi hocam. Anca bu sene akıllandım, aklım başıma geldi. Yavaş yavaş başlıyorum. Ben ne yapacağımdan başlayalım o zaman. Evet, genellikle dokuz onu boş geçiren ya da tamamen boş geçmese bile kısmen boş geçiren, tamamen kendini adapte edemeyen, lise bire başladığında daha sınava dört yıl var diyen arkadaşlarımız. on birinci sınıfa geldiğinde yavaş yavaş böyle hafif tutuşma belirtileri gösteren arkadaşlarımız. Ne oldu? dokuzuncu onuncu sınıftaki eksikler karşımıza yavaş yavaş çıkmaya başladı. İlk girdiğimiz T Y T denemelerinde bir anda şok olduk. Aa, bu konu oturmamış, bu konuyu unutmuşum, bunu hiç hatırlamıyorum gibi karşımıza çıktı. O zaman ne oldu? Şunları yaşıyoruz. Bu sefer de öğrenilmiş çaresizlikler başlıyor. Ben halledemeyeceğim galiba. O kadar çok konu birikmiş ki iki üç yıllık konu birikmiş. Ben bunları halledeceğim de daha A Y T konularını halledeceğim de nasıl olacak bu iş gibi devasa bir yük görüyoruz, görüyoruz karşımızda. Böyle bir yük yok aslında. Bu hayali bir şey. Bakın bir yerden başladığınız zaman işin ilerlediğini göreceksiniz. Hafıza tekniklerinde anlattığım bir konu vardır. Çok önemlidir bu. Diyelim ki bakın e, siz ve ben yan yana oturduk. X konusunu bir tane hocamız karşımıza geldi. Size ve bana anlatıyor. Ben kırk altı yaşındayım, bana anlatıyor. İşte diyelim siz on yedi yaşındasınız, size de anlatıyor. Ben lise yıllarında bunu görmüştüm. otuz yıl önce görmüştüm. Siz ise ilk defa şimdi görüyorsunuz ve I Q'larımızın eşit olduğunu varsayalım. Siz ilk defa görüyorsunuz, ben daha önce gördüm. otuz yıl geçti ama üstünden otuz yıldır hiç tekrar etmedim. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Ben sizden yaşlı olmama rağmen sizden hızlı öğrendiğimi gösteriyor. İlk an için. Yani ilk aşamada ben hızlı öğreniyorum. Çünkü beynimde hatırlama mekanizması var. otuz yıl önce de bile olsa ha diyorum tamam bu konuyu böyle yapıyorduk. Şunu şöyle çözüyorduk. Ha bak hoca yaparken hatırlama gerçekleşiyor bende. Hatırlama gerçekleştiği için hani bunu bir e, drag yarışı gibi düşünün. Önce ben hızlı çıkıyorum. Ama sizin beyniniz daha geç ol, genç olduğu için ilk çıkış hızını absorbe edip beni kesinlikle solluyorsunuz daha sonra. Yani bu şu anlama geliyor. İlk anda bir öğrenmeyle ilgili zorluk Bilirsiniz ama kesinlikle benden çok daha hızlı gideceksiniz. Sebebi de şu. Benim beynimde onun nöron karşılığı var. Beynim sadece orayı canlandırıyor. Sizde karşılığı yok yeni öğrendiğiniz herhangi bir konunun. Ondan dolayı beyniniz yeni bağlantılar kurmaya çalıştığı için o sırada beyniniz ciddi anlamda zorlanıyor. Zorlanıyor ama onu hızlı bir şekilde oluşturuyor. Oluşturduktan sonra da çok işlevsel bir şekilde, çok düzgün bir şekilde kullanmaya başlıyor. Yani korktuğunuz gibi bir şey yok aslında. O bağlantıları bir kere kurmanız lazım. Of şu konu var, bu konu var. Bakın bir kere öğrenin, tam öğrenin. Diyelim dokuzdaki X konusunu tam öğrendiniz. Defalarca defalarca tekrar etmenize gerek kalmayacak ki. Zaten soru bankalarından soru çözerken, bazen denemelerde o soruları çözerken beyniniz ara ara onları hatırlayacak. Sadece size önerim şu. Neyi öğreniyorsanız dokuz ona geri döndüğünüzde hepsini böyle tek tek oturttura oturttura gitmeye çalışın. Acele etmeyin. Hepsini birden çalışacağım, hepsini birden halledeceğim demenize gerek yok. Zaten bir yıldan fazla süreniz var. on dört on beş ayınız var arkadaşlar çalışmak için. Çok kötü bir süre değil. dokuz on boşa geçti hocam. Yapamaz mıyım? Ya yaparsın. Belli bir düzeyde mutlaka yaparsın. dokuz on boşa geçmiş olabilir. Şimdi başlarsan yapabilirsin. Ama bazı öğrenciler geliyor on ikinci sınıfa geçmeden o çalışma psikolojisine giremiyorlar. Şimdi dokuz on boş geçmiş, on biri de tam iyi değerlendirememiş. Hatta şimdi de başlamıyor. Diyor ki hocam ben yaz bir gelsin, bir tatilimi yapayım, tatilden döneyim. Tatilden döndükten sonra Ağustos ayında on beşinde işte dershaneler, okullar açılacak. Sonra bir konsantre olurum, sonra bir çalışırım. Oo, yani senin işin o zaman gerçekten zor oluyor. Çünkü önümüzdeki yıla bıraktığın zaman, Ağustos, Eylül ayından sonra bıraktığın zaman bunun motivasyon kısmı var, toparlama kısmı var derken Eylül olacak, Ekim olacak aylar. Önünde altı yedi ay süre kalmış olacak ve o zaman gerçekten toparlamak zor olacak. Şimdi başlarsan toparlamak için yeterince vaktin var. dokuz onda yeterince iyi geçirmeyen arkadaşlarımıza söylüyorum bunu. Peki hocam ben zaten dokuz onu da o kadar kötü geçirmedim. En azından orta düzey ve üzerinde geçirdim. Şimdi on birdeyim. E, fena geçirmiyorum şu ana kadar. Ben ne yapmalıyım? Arkadaşlar şu anda aşırı kasmanıza gerek yok. Madem toparlaya toparlaya geldiniz, aşırı hızlanmanıza gerek yok. Bunu yavaş yavaş hızlanan bir koşucu gibi düşünün. Yani finale yaklaştıkça temponuzu yükseltin. Öyle söyleyeyim size. Diyelim ki ortalama bugüne kadar hocam on ile on iki kilometre hızla koşuyordum. on üç on dört kilometreye çıkarın hızınızı. Çünkü son turda girerken, yani on ikinci sınıfa geçip Eylül-Ekim olduğu zaman on beş on altı kilometre hızla koşmaya başlayacaksınız. Bu hızı sürekli sağlamanız belki zor olabilir. Ondan dolayı şimdi böyle aşırı panikleyip çok fazla yüklenmenizi önermiyorum. Normal standart, madem dokuzdan ondan fena getirmedin bugüne kadar, bugün de o standart çalışmana devam et. Hafif hafif arttıra arttıra devam et. Bu şekilde devam edersen on ikiye hazır girersin ve on ikide de son turlarda artık Allah ne verdiyse yüklenirsin ve bu yüklenme sayesinde de on ikide hayalini kurduğun yere girmiş olursun. Evet, bu videoda sizlere on birinci sınıfların ne yapması gerektiğini, aslında on bir diyorum ama şurada çok az bir zaman sonra zaten on ikisiniz. Bence kendinize şimdiden ben on ikiyim psikolojisine sokmaya çalışın. Ben on birim demeyin, ben on ikinci sınıfım deyin. O psikolojiye erkenden girmeye çalışın. Ne kadar erken girerseniz o kadar sizin için iyi olur. Bir de şu soruyu da atlamadan geçmeyelim burada. Öğrencilerimiz işte diyorlar ki hocam ben on birden on ikiye geçiyorum şimdi, yaz tatili yapayım mı yapmayayım mı? Bu soruyu çok fazla soruyorlar bana. Hemen bunun da cevabını verelim. Evet, ufak bir yaz tatili yapın ama diğer yıllarla aynı olmasın lütfen. Hocam ben üç ay yokum, zaten olmaz. iki ayda değil, bir ayda değil. Şöyle bir okullar bittiğinde kursa gidiyorsanız kursla, okulsa okulsa onunla senkronize bir şekilde arada böyle bir iki haftalık boşluk oluşturabilirsiniz. O boşlukta şöyle bir kafanızı toparlayıp sonra döndüğünüzde haydi bakalım deyip güzel bir gayretle Bismillah deyip başlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ondan sonra da az önce dediğim gibi son sürat on ikinci sınıf olarak devam edersiniz.